Evet arkadaşlar, kuzu göbeği aramaya devam ediyoruz. Böyle bir bölgeye geldim. Hiç büyük ihtimal gelinmemiş. İnanılmaz bir görüntü var. Şimdi göstereceğim tek tek. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş ve iri. İnanın hani el kadar el kadar. 5, şu 6, 7. Şimdi bunları tek tek hem toplayayım ben, hem beraber çekelim. Şuradan başlayalım. Şu. Şu bir. Aynı zamanda çevresine de bakıyorum ki kalan olmasın diye. Ve çiğnemeyeyim diye. Şöyle iki. Evet. Şunları da alalım. Evet. Şöyle dizelim kuzuları. Bir tane de şurada büyük görmüştüm. Evet. Devam ediyoruz toplamaya. Kuzu bunlar. Kuzu. Büyüklüğü görüyorsunuz. Yalçın bir dakika geliyorum. Aşağıdan da çağırıyorlar. En azından şunları bırakmadan toplayayım ki aynı zamanda beraber bakarak devam ediyorum çekime. Evet, kalmış bak. Şöyle göstereyim. Bu aradan bulduğum kuzu göbekleri. Şöyle elim buldukça insanı şey. Ama bugün biraz şöyle söyleyeyim. Erken çıktım. Saat 7 gibi. Ve vaktimiz kısıtlı. 12'de denizde olmamız lazım. Ondan dolayı burada bitireceğim zaten kuzu göbeği arayışımızı. Ve buldukça ileriki zamanlarda yayınlamaya devam ederim. Tekrardan şöyle göstereyim. Evet.